H G S ile tavsiye edilmektedir.
Ama kaç T L?
Aa, H G S yüz altmış beş.
Ha, uygun. Şimdi ama şurada dur dur gölü sor, gölü.
Çektim bak.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, buraya gelmek için çok uzun bir yol kat ettik. Burası daha önceden benim gelip çok beğendiğim bir yerde ama e, şimdi geçişi birazcık yasaklanmış. O yüzden de etrafta çok fazla çöp var. Can abiniz size drone ile çok güzel görüntüler alacak ama ondan önce gelin beraber kahvaltı ortamımızı beraber kuralım. Karşılıklı yaparsak tam oturtmuştuk biz Gözde'yle.
Yap. Çok bak bak şu an.
Karşılıklı koy istersen. Sevmem.
Nasıl gereksiz var? Bir türlü, iki türlü simit var. Biri kocaman simit, biri simit.
Evet. Evet, hayvan. Bayağı.
Ne?
Ne o? Ne o? Gerçekten ne?
Kedi, kedi. Ne?
Ne var? Şu ayçiçeğine anlam verememiş olsa da hala. <laughs>
Ben Kasımpaşa severim.
Şöyle arkadaşlar kahvaltılıklarımızdan birazcık koyduk. Simit aldık. Çay demledik, geldik. Ve şuradaki şu anki sakinliği bir bilseniz, bir görseniz harika. Çok güzel değil mi? Ay çok romantik. Hı. Sonra sonra. Aa bak yaklaşıyor, yiyorum.
Yiyor musun?
Oradan mı attılar taşı? Oo, bak sandviç yaptım.
Hı.
Arkadaşlar çiçeğimden utanıyor.
Utanmıyorum. Çiçek fazla diyorum.
Söyle oraya söyle.
Ha, tabii ki çiçek fazla, sen varsın ya.
Söylesene sen. Ay çok güzel güneş. Allah'ım güneş enerjisi.
Bakıyorum ben.
<laughs>
Hocam bir kere şöyle bana kahkaha atmadın ya. İlla taş mı atmam lazım? Atacağım şimdi bakacağım. <laughs> Abi gülme kahkaha basma.
Ben taş attım, sen düştün ama hemen. Arkadaşlar dün akşam düğün videomuzu izliyoruz. Annem dedi ki siz hakikaten nasıl sevgili oldunuz? Ben anlatınca Can yer, yerin dibine girdi. Can hiç o karakterde bir insan değilsin aslında, biliyor musun? Hani böyle hemen cesaret edip o tarz bir girişimde bulunabilecek karakterde bir insan değilsin. Sen bu tarz konularda yanlış anlaşılırım diye çok böyle emin adımlarla ilerlemek istersin normalde.
Emindim çünkü sana.
Ya kendin yanlış anlaşılacaksın manyak.
O yüzden yanağımdan öptüm.
Tamam, peki. Belki arkadaşlarım güneş o kadar güzel ısıtıyor ki çok güzel.
Yemiyor, yemiyor, yemiyor.
Burada kimse yok ama bak araba da geliyor. Güvenlikler burada devreye geziyormuş arada bir. Bakın bu gelen
Motosiklet de dedi. Kamyon da. Ha, yok A T V bu. Araba değil.
A T V mi geliyor? Ay dönerken desek ya biz sizi drone çekelim, siz de bizim yüklerimizi bizi arabaya kadar. <laughs> Nasıl bir pazarlıktır bu arkadaşlar.
Drone çekim daha fazla ücretli.
<laughs> Ama olsun, şu an bizim ona ihtiyacımız var. Onun bize ihtiyacı yok ama. <laughs> Ay çok güzel, çok keyifli. İyi ki gelmişiz. İyi ki, iyi ki. Ne dersin kocam? İyi ki gelmiş miyiz? Ha? Atik ailesi gibi hissediyor musun?
Hı?
Ben isimlerini bilmiyorum ailenin ama çok izliyoruz yani. Ne ismi adamın?
Atik.
<laughs> Sen de bilmiyorsun çünkü. <laughs> Onun gibi hissettin mi kendini? Hep videolarını izliyordun ya böyle.
Ama onlar kocaman bir arazi, kendi hükümdarlığını kuruyorlar resmen. <laughs> Biz dar yerde bulduk.
E yani şu an elde bu var yani.
Aynen.
Elimizde bu var. İnşallah o da olur.
Ama onlar en güzel yerler. Bolu'dalar.
İnşallah o da olur. Bir Atik ailesi fanı var burada. Sonra şey var. E, Kafalar, Atakan Özyurt fanı. Bir tane de iki üç tane de yurt dışı kanalını çekenlerin fanı. Şu çiçeğimi de hiç sevmedi ama çaktırmayın. Ben çok hoşuma gidiyor. Utanıyorum burada gez.
Sevmedim değil. Bu masa iki çiçek fazla dedim sadece.
Sana şey efekti koyacağım. Oh my god böyle hani efekt koyacağım, anladın mı?
İki simit yeter diyor bana.
Yapacağım.
<laughs> Allah'tan üç simit bir açma bir poğaça almışım.
Yalnız ben bir simit yemedim. Ben bir simit bile yemedim maşallah benim kocama.
Vallahi yesene o zaman.
Evet. Sen bir tanesini balıklara attın, üç tanesini kendin. <laughs>
Altın hesabı.
Motorcular geliyor. Hadi verelim eşyaları adamlara. Suya bakın. Rüzgarla beraber şöyle çok harika bir yansıma geliyor. Muhteşem bir manzaramız var. Allah'ım şükürler olsun. Şu güzel manzarayı bize görmeyi nasip ettin ya. Şükürler olsun.
Kedi mamasının çöpü değil mi?
Ama olmadı. Neye iyilik ettin, neye kötülük? Buraya bırakırsın ki. Gidesin yoktu, yürüyesin yoktu falan filan ya.
<laughs> Benim senin. Hadi.
Tamam.
Hadi şunu çekelim.
İçine olmayınca hiç kavga etmiyor. Farkında mısın?
Evet. Hadi şunu çekelim.
Tanıdık.
Bir olarak başlatalım.
Az önceki kahveler çekim yaparken soğudu. Şimdi yenilerini yaptık arkadaşlar. Mis gibi yani. Çok güzel, çok keyifli bir an. Umarım şuradaki huzuru, ya var ya, şuradaki huzur, his ve rahatlığın vermiş olduğunu hiç böyle pahalı restoranlar falan veremiyor. Şu çok güzel bir şey değil mi şu an? Her şey sen hakimsin, yiyeceksin, her şeyi sen ayarladın. Eminsin ve doğa tertemiz. Yemem diyene... Onlar şeffaf böyle kahverengi balık var ya. Gözükmüyorlar.
Hmm.
O yukarıdan ben böyle atarken çeksem ne yapacağım? Tamam, gördüm. Evet. Böyle parça parça kes böyle yap. Gördün mü?
Hı hı.
Bir daha yapacağım. Bir kere de çektin mi?
Var at bakayım.
Çok şeyler, kahverengiler gözükmüyorlar. Biz görüyoruz ama kameraya çıkmayacak galiba. Dikey çeksene. Peki kahvaltı yaptığımız yer tam olarak şurasıydı. İnsanlar var. Çok seçilmesin diye size göstermek istemiyorum. İnsanlar pisletmiş diye sövdüğüm yerde şurasıydı arkadaşlar. Şimdi biz böyle bir kemerin üstüne geldik ve biz kahvaltı yaparken burada sadece bir kişi, bir çift vardı. Onlar da gitmiş. Yani burası bomboştu. Biz bomboşken yap, geldik, kahvaltımızı yaptık, keyif yaptık. Şimdi fotoğraf video çekilmeye çıktık. Onda da herkes çok, ko- kocam çok yakışıklı gözüküyorsun. Gel şöyle fotoğrafını çekeceğim. Çıkıt. Cihan gibi çıkıt. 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 Bak bana. Çıkıt.
Hayatım kendisi düştü.
Tamam ver bana. Ver ver bakayım.
Yamuldu. Hayatım hiç bu kadar çok güldüm hatta. <laughs> Şimdi o videoyu siz birazdan <laughs> izleyeceksiniz.
Kendisi.
Can'ın drone'u benim elimdeyken düştü. <laughs>
Nasıl? Korku, korkmuşsan artık.
Ama bu bana kızacak diye nasıl bir korku. <laughs>
Drone elinden attığını kabul ediyorsun o zaman yani.
Atmadım. Ay, atmadım tabii ki, kendi düştü, görmüyor musun?
Şaka yapıyorum. Tamam tamam, videoda, videosu var, fark ettim. İnanıyorum sana. Videosu var ya.
<laughs> Ay nasıl korkmuş. <laughs> Çok krize girdim. Krize girdim. Ay. Efendim sen sen alacaksın. <laughs> Diyor ki Hatice çantam. Hocam sen topluyorsun ya onları. Ben sadece yürüyorum ya. Az önce Can Bey diyor ki, Can Bey deyince de komik oluyor. Can diyor ki az önce. <laughs> Evet biri geldi.
<laughs> Biri geldi aklıma. <laughs> Can Bey.
Gömleğin çok güzel ya. Benimkinden daha güzel deyip duruyor. E, tabii ki.
Ne onlar ya?
Bakın.
Böğürtlen mi oradakiler? Sarkan şey.
Aa evet. Böğürtlen bayağı var. Bakın arkadaşlarım. Bu beyefendinin bir tane göm e, pantolonu vardı. E, mağazaya gidecekti. Ha siz mi aldık ya biz bugün? Aa bir dakika. Ben bu gömleği takipçilerimle aldım. Seni de şikayet ettim. Dedim ki bir pantolonuyla ilgilenmedi. Beni yağmurda, çamurda çocukla yolladı A V M'ye.
Öne bak.
Ben de gidip onun pantolonunu değişim şekilde kendime gömlek aldım. Ya arkadaşlar, kocalarınıza böyle dersler verin.
Dikkat et. Video çekerken nereden yürüdüğünü göstersene bak. Aksetim
Evet, anksiyetesi tuttu. Ya ben Oraca'nın kızıyım, tamam mı? Ben Doğankent kızıyım. Buradan yürümek ne? Biz bu yolu orada asfalt diye sevinerek gidiyoruz. Sekerek gidiyoruz bu yolda. Ne o? Ne o? Al ye, al ye.
Dokunma sakın.
Ne oldu? <laughs> Aa, aa, çantanız kombinize çok yakışmış.
Atarım valla böyle şey olmasın.
<laughs> Ay kocam şöyle tut bakayım, düşermişim gerçekten. Ay, böcek sandım. Oy. Yolumuzda ve gidiş yolumuzda Can ve ben aynı şu şekilde görünüyordum. Ee, aa, inemeyeceğim. Şuradaki çiçekleri size göster. Arkadaşlar şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Allah'ım, Allah'ım bir sürü var. Çok tatlılar.
Elim dolu hadi.
Sen benim çiçeğimsin, ağzına al. Almaz çikli, dur. Çıkacağım. Niye?
Şey gibi hissettim.
Sadece <laughs>
Doğum günün kutlu olsun. Muhammed neydi? <laughs>
anladım. Ama çok güzel bir çiçek değil mi? Gel beraber bakalım. Sen de bak.
Evet beğendim. Ben bakıyorum. Çiçeğime bakıyorum.
Bak çiçeğimize beraber. Bak. Bak bak içindeki turuncuyu görüyor musun?
Bakıyorum. Yok, göremedim.
Allah'ım yarabbim ya. Çok güzel gerçekten.
Evet.
Oha, sen sen kibar mısın? Teşekkür ederim.
Olsun.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim için harika bir pazardı. Şimdi buraya bizim oradaki yere nasıl geleceğinizi sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle biz Belgrad Ormanı'ndan giriş yaptık. yüz on üç T L miydi? Kaçtı?
yüz altmış beş. Otomobil.
E, H G S'den ücret çekiyor ama bunun bir gün boyunca bir kere çekiyor. Yani isterseniz yedi sekiz kere arabayla giriş çıkış yapın. Bir kere çektiği için ilk diğerlerini de almıyor. Şimdi oradan dümdüz gittik biz, tamam mı? O ortak Belgrad Ormanı büfelerin olduğu alanda güvenliğe sorduk. Dedi ki biz tam böyle göl kıyısında masa kurup kahvaltı yapmak istiyoruz. Dedi ki Kurt Kemeri dümdüz gidin. Belgrad'ın bir çıkışından çıkacaksınız. Hemen sağ yapın, Kurt Kemeri girişi var. Burası Kurt Kemeri diye geçiyor. Belgrad Ormanı'na bağlı mı bilemiyorum. Ee, buradan da dümdüz ilerledik. Yol kapanmış. Ama güvenlik geçebilirsiniz dedi. Hani orman dedi. Muhtemelen ağaçlar çok devrilmiş yaşlı olduğu için o yüzden kapanmıştı. Biz sabah gittik, aman Allah'ım kimse yok, korktuk da. Avant Bendi Gölü. Kurt Kemeri'ne gelince Avant Bendi Gölü yazın. Ee, bir süre bir yere kadar arabayla geliyorsunuz. Sonra çantalarınız yüklenip e, bir kilometre, bir buçuk kilometre yürüyorsunuz. Sabah erken saatlerde gelin. Biz geç bile kalmış kaldık dedik. Şimdi saat kaç?
Saat biz dokuz buçukta geldik. dokuz buçuk, dokuz kırk mı?
On yani.
Öyle bir şeydi.
Şu an saat bir buçuk ve inanılmaz bir kalabalık var.
Şu an saat bir buçuk. Nasıl geçti anlamadım.
Hatta yani o girilmeyen yerde bile çok kalabalık var. O yüzden bizim gibi böyle sakince oturmak, keyif almak isterseniz, fotoğraf, video çekilmek istiyorsanız bir pazar sabahı kıyın uykunuza gelin.
Öğlen on.
Gerçekten çok keyifli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.